Agarta aslında şeytanın halüsinasyonlar göstermesi sonucunda insanlarda oluşan hayali bir ülkedir. Masonların kullandığı bir sistemdir bu. Masonların kullandığı bir inançtır. Ve bunu bu örgüt almıştır biliyorsunuz. Agartha'ya dayandırıyorlar. Adeta uyuşturucu alanlarda duyarız. Bazen halüsinasyonlar görürler. Hayali vakalar görürler. Bunun gibi bir şey. Agartha mason mabetlerinde bir masonun hipnozu sonucunda onu derin transa geçiriyorlar. Derin trans içindeyken şeytan onu kendi ülkesine, göğe götürdüğünü söylüyor. Ve o halüsinasyonlar görüyor. Yani tünellerden geçtiğini, böyle ışıklı araçlara bindiğini görüyor. Müthiş bir teknolojiden, evet, üçüncü boyut gibi bir şey geçiyor orada.
Bir nevi üçüncü boyut gibi bir şey.
Orada Agartha'nın bunlara talimatlarını belirtiyorlar. Mesela Agartha'nın lideri dedikleri şey ki şeytandır. Mesela onu bir taht üstünde resmediyorlar. Böyle keçiye benzeyen bir varlık. Yani Agartha'nın lideri olarak görüyorlar onu. O ne derse onu yapıyorlar. Eğer onun dediğini yapmazlarsa kendilerini şeytanın mahvedeceğine inanıyorlar. Müthiş korkuyorlar şeytandan. Ve mesela kan dökülmesini isterse şeytan, kan döküyorlar. Gidin şurayı bombalayın diyor, bombalıyorlar. Gidin şunu öldürün diyor, öldürüyorlar. Yani gerçek liderlere şeytan olduğu için bu kadar şuursuz hareketler yapıyorlar.